Merhaba arkadaşlar, Google Data Studio eğitim serimizin bir yeni videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Data Studio'da yer alan verilerimizin, tablolarımızın, grafiklerimizin nasıl düzenlenebileceğini, tablolarımızın isimlerini nasıl değiştirilebileceğini, tablolarda yer alan veri kaynaklarının, verilerin metrik ve boyutlarını nasıl düzenleyebileceğimizi göstermek istiyorum. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. İlk olarak raporumuzu açıyoruz ve düzenleye tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni bir tablo karşıladı. Veri kaynaklarımda, verilerde yer alan, yani raporumda yer alan tablo veya grafikleri düzenlemek için yapmam gereken üstüne tıklamak. Üstüne tıkladıktan sonra hemen sağda düzenleme alanı benim için açılıyor arkadaşlar. Düzenleyebileceğim ilk alan tabloda yer alan verinin kaynağıdır. Yani verimin nereden geleceğidir. Hemen veri kaynağıma tıklıyorum ve verilerimin YouTube olarak değil de konsol olarak gelmesini, konsoldan gelmesini istiyorum ve veri kaynağımı değiştiriyorum. Gördüğünüz gibi veri kaynağım değişti ve Google Search Console verilerine dönüştü. Daha sonra yapabileceğim şey Search Console'da yer alan boyut seçeneğini değiştirmek ve metrikleri değiştirmek arkadaşlar. Hemen boyut kaynağı, boyutumun device kategori olarak değil de sorgu olarak gelmesini seçiyorum. Ve bu sayede tablomda Search Console sorgularımı görmeye başlıyorum arkadaşlar. İstersen buradan metrikleri kaldırabilirim. İstersem yeni metrikleri raporuma entegre edebilirim arkadaşlar. Bunlar da boyut eklemek ya da veri kaynağı değiştirmek kadar basit bir işlem. Şimdi ise bu boyut ve metriklerin isimlerini nasıl değiştireceğimize bakalım arkadaşlar. Boyut ya da metriklerin üzerine geldiğinizde sol tarafta bir ikon çıkacak. Buna tıkladığınızda isimleri istediğiniz gibi belirleyebiliyorsunuz ve bu sayede tablonuzda görülmesini sağlayabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte isim değiştirmek de bu kadar kolay. Tablolarda dikkat etmeniz gereken bir diğer düzenleme seçeneği satır sayısıdır. Örneğin Google Search Console datamın burada sayısını görüyorum. yirmi üç binden fazla satır şu an burada yer alıyor. Ben tablomda Bir sayfada bir ila beş bin satır arasında veri bulunmasını sağlayabilirim arkadaşlar. Buna tıklarsam, beş bini seçersem tablomun sadece bir sayfasında beş bine kadar satırın alt alta sıralanacağını görebiliyorum arkadaşlar. Verilerin kalanını görmek için kullanıcılar sağa ya da sola basıp, yani ileri ya da geriye basıp tablo sayfasını değiştirme özgürlüğüne sahip olacaklardır. Daha sonra bir başka düzenleme seçeneğimiz sıralama seçeneği. İstersen metriklere göre sıralama seçeneğini belirleyebiliyorum. Artan ya da azalan bir şekilde verilerin sıralanmasını tablo içerisinde sağlamış oluyorum arkadaşlar. Tabi bununla birlikte metriklerimin, yani şurada yer alan sütunlarımın sıralamasını da değiştirebilirim. Örneğin ilk metriğin impression, yani gösterim olmasını istemiyorum. Onu tuttum. Bu şekilde C T R'ın en altına aldım ve verilerin sıralamalarını da değiştirmiş oldum arkadaşlar. Tablolarda gösterebileceklerim bu kadar. Hemen ikinci sayfama geçelim. Burada da bizi grafik bekliyor. Grafiğimizde aynı şekilde üstüne tıkladığımızda sağ tarafta yine veri kaynağı, boyut ve metrik ayarları yapabileceğimiz bir panel açılıyor arkadaşlar. Zaten tabloda bahsettiğimiz e, düzenleme seçeneklerine tekrar hiç girmeden direkt tarih aralıklarına geliyorum. Tarih aralıkları bildiğiniz gibi tablolarda yoktu. Ama grafiklerde böyle bir düzenleme seçeneği mevcut. Bunun için buraya tıkladığınızda, yani tarih aralığının üstüne tıkladığınızda size özel bir tarih seçim alanı veriyor. İsterseniz buradan kendi belirlediğiniz özel bir tarihi seçip uygula diyebilirsiniz. Örneğin hemen şu şekilde yapalım ve tarihimizi grafiğe göre güncelleyelim arkadaşlar. Bununla birlikte bu tarih seçiminin hemen altında bir karşılaştırma tarih aralığı alanı var. Bu alan burada belirlediğiniz tarih ile burada belirleyeceğiniz tarih arasında yer alan verilerin karşılaştırılmasını sağlıyor. Hemen üstüne tıkladığınızda sizi bu şekilde bir alan karşılayacak. Yine isterseniz özel bir seçenekle tarihi kendi seçebilir ya da buradan e, sabit, geçen dönem, geçen yıl olarak bunları belirleyebilirsiniz. Eğer yoku seçerseniz karşılaştırmayı kapatır ve sadece burada yer alan tarihe göre verileri size sunar arkadaşlar. Aynısı alan grafiği için de geçerli. Buradan yine verileri, metrik ve boyutları ekleyebiliyorsunuz ve verilerin gösteriş şekillerini düzenlemiş oluyorsunuz arkadaşlar.
Bir diğer düzenleme seçeneğimizi göstermek için böyle bir sayfa mevcut. Buradan metin düzenlemelerinden bahsetmek istiyorum. Metin düzenlemeleri çok basit. Yine üstüne tıkladığınızda metninizin görünüm şeklini, rengini, fontunu, font boyutuyla fontunu düzenleyebiliyorsunuz. Kalın olmasını sağlayabilirsiniz. İtalik olmasını ya da düz durmasını sağlayabilirsiniz. Ya da altı çizili kalmasını sağlayabilirsiniz. Bunlar tamamen e, alışık olduğumuz metin düzenlemeleri zaten arkadaşlar. Buradan yine Google Data Studio'da yer alacak olan metinlerinizi de düzenleyebiliyorsunuz. Burada bir zaman grafiği var. Burada bunu eklememin sebebi trend çizgisinden sizlere bahsetmek. Burada gördüğünüz gibi bir çizgi var arkadaşlar. Ve buna trend çizgisi, çizgisi ismini veriyoruz. Üstüne tıkladığımızda yine bizi bir düzenleme alanına atacak. Trend çizgisi niye kullanıyoruz? Özellikle Google Analytics ve Search Console üzerinde yer alan tıklanma ya da izlenme gibi verileri sunarken yaşanan düşüşler ya da yaşanan yükselişleri aktarmak adına bir çizgi çekiyoruz. Bu çizgi ile verinin e, seyrini göstermek daha kolay oluyor arkadaşlar. Bunu da trend çizgisi ile sağlıyoruz. Trend çizgisi eklemek için ya da düzenlemek için verinin üstüne tıklayıp hemen stile giriyoruz. Veri değil de stile giriyoruz ve burada bizi bir trend çizgisi alanı karşılıyor. Bu alandan trend çizgisinin doğrusal olmasını, ortadan kalkmasını yani yok olmasını, üstsel ya da polinom olmasını sağlayabiliyoruz. Ben genelde doğrusalı seçiyorum. Doğrusalı seçince bu şekilde e, tamamen bir düz çizgi ile yükseliş ya da düşüş eğilimlerini verilerimde daha kolay bir şekilde gösterebiliyorum arkadaşlar. Tabi trend çizgisinin kalınlığını da rengini de yine her verimde olduğu gibi düzenleyebiliyorum ve daha belirgin bir hale getirebiliyorum arkadaşlar. İşte Google Data Studio'da yer alan grafiklerinizi ya da tablolarınızı bu şekilde düzenleyebiliyorsunuz. İsterseniz metrik ve boyutları değiştirebiliyorsunuz. Veri kaynaklarını değiştirebiliyorsunuz. Metriklerin sıralamalarını değiştirip raporları tamamen özel bir hale getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.